Tarihin en büyük aşk hikayelerinden birine şahitlik eden Taj Mahal, Hindistan'ın Agra şehrinde yer alan muhteşem bir anıttır. Ancak bu ihtişamlı yapı yalnızca estetik güzelliğiyle değil, ardındaki hüzünlü hikaye ve fedakarlıklarla da kalpleri fetheder. on yedinci yüzyılın başlarında Babür İmparatorluğu'nun beşinci hükümdarı olan Şah Cihan, Arjumand Banu Begüm ile tanışır. Bu genç ve güzel kadın, Şah Cihan'ın yüreğini o kadar derinden etkiler ki, onunla evlendikten sonra adını Mümtaz Mahal koyar, yani sarayın sevgili mücevheri. Mümtaz Mahal, Şah Cihan'ın sadece eşi değil, aynı zamanda en büyük sırdaşı ve ilham kaynağıydı. Ancak bu büyük aşk, mutlu bir şekilde sürmeyecekti. Mümtaz Mahal, on dördüncü çocuklarının doğumu sırasında bin altı yüz otuz bir yılında hayatını kaybetti. Şah Cihan'ın dünyası o gün paramparça oldu. Sevdiği kadının ölümüyle derin bir kedere gömüldü. Şah Cihan, eşine olan sevgisini ve kaybının acısını ölümsüzleştirmek için Taj Mahal'i inşa etmeye karar verdi. Bu yapı, Mümtaz Mahal'in anısına bir türbe olarak tasarlandı ve tam yirmi iki yılda tamamlandı. İnşaatta yirmi binden fazla işçi, mimar ve sanatçı çalıştı. Saf beyaz mermerden inşa edilen bu anıt, İslam mimarisiyle Hint ve Pers stillerini bir araya getirdi. Kubbesi, bahçeleri ve detaylı süslemeleriyle Taj Mahal, adeta bir aşk mektubuna dönüştü. Taj Mahal, bugün sadece aşkın değil, aynı zamanda insan yaratıcılığının ve sadakatin de sembolü olarak ayakta duruyor. Şah Cihan, hükümdarlığı sırasında bu anıtı bitirmiş olsa da, kendi sonu da oldukça trajik oldu. Oğlu Aurangzeb tarafından tahttan indirilip hapsedildi ve hayatının geri kalanını Agra Kalesi'nden Taj Mahal'e bakarak geçirdi. Ölümünden sonra, vasiyeti üzerine Mümtaz Mahal'in yanına defnedildi. Taj Mahal, bugüne kadar dünyadaki milyonlarca insana aşkın ölümsüzlüğünü anlatıyor. Ancak bu ihtişamlı yapının ardındaki hüzünlü hikaye, aşkın sadece güzel yanını değil, aynı zamanda acısını da gösteriyor. Bunun gibi daha fazla içerik için kanalıma destek amaçlı ücretsiz abone olarak beğeni butonuna basmayı unutmayınız.